Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar hiç şüphesiz ki birincisi olarak evet siz imam namazını bitirdiği, selam verdiği takdirde sonra geri kalan namazı, yani sizlerden kalan geri kalan rekatları kılmanız için evet arkadaşlar sütreye yaklaşmanız gerekir. Sütreye yaklaşmanız gerekir. Barakallahu fikum. Ve namazdan önce de bunu da hazırlama imkanınız varsa hiç şüphesiz ki bu da olabilir. O da başka bir konu ama hazırlamadınız hiç şüphesiz ki evet bu konuda bir, bir adım atarak, bir iki adım atarak hiç şüphesiz ki sütunlara veyahut da barakallahu fikum evet sandalye, mescitteki sandalyelere, önünüzdeki sandalyelere veyahut da oturan kişiyi sütre olarak almanız barakallahu fikum gerekirdir diyoruz. Ebi Said el-Hudri hadisinde geldiği kadarıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ sallâ ahadukum felyusalli ilâ sütretin vel yednû minhâ diyor bu hadisi Ebu Davud aynı şekilde barakallahu fikum evet aynı şekilde başka El-Beyhaki Fi Sünen-i Kubra kitabında çıkartıyor bu hadisi. Şeyh Eber rahimehullahu teala hasenlendiriyor. Yani sizin biriniz namaz kıldığı takdirde hiç şüphesiz ki sütreye, sütreye doğru kılsın ve aynı şekilde ona yaklaşsın diyor barakallahu fikum. Evet olaylara bu şekilde bakıp bu şekilde anlamak gerekir diyoruz arkadaşlar. Yapacağınız iş namazdan sonra barakallahu fikum kalktıktan sonra evet önünüzde sütreler var ise sütreye yaklaşmanız. Ama onlar pek uzak ise barakallahu fikum o olay sizden kalkar. O da başka bir konudur diyoruz.